Of ulan of, Alperen ikimizin de evden atılması çok kötü oldu. Baksana çöp topluyoruz kardeşim. Gel bakalım belki burada biraz bir şeyler buluruz. Hayır ya, olamaz. Bütün çöpçüler çöpleri toplamış. İyi de kardeşim biz bir iki lokma ekmek bulamayacak mıyız buradan bir yerden?
Hadi sen yine zamanında parasızlık çektin. Efekan oğlum, benim babam bu şehrin en zengin adamı. Benim şu halime bakar mısın? Beni böyle görmek hoş oluyor mu? Allah için dünya kadar paralarımız, arabalarım vardı benim. Şimdi ise karton toplama arabasıyla karton topluyorum.
Yapayalnız kaldık Alperen'cim, hayat böyle bir şey işte. Gördüğün gibi şimdi ne yapacağız hiç bilmiyorum. Neyse topladığımız kartonları gider satarız. O parayla da birer tane anca döner yiyebiliriz zaten.
Oğlum bu kartonlardan bize döner parası çıkması imkansız. Daha çok az sayıda karton toplayabildik. He, şu ilerideki marketin orada kartonlar var. Efekan gidelim, onların içi boşsa onları da alalım.
Hadi gidelim kardeşim ama sakın ümidini kesme. En büyük zenginlikler en büyük fakirliklerle başlamış.
Öyle tabi öyle de. Bakalım biz bu fakirlikte çok büyük zengin olabilecek miyiz? He, kartonların içi boş mu?
Alperen bu kartonlar hiçbir işe yaramaz kardeşim. Kartonların içerisi çöp dolu. Önce çöpçüler gelecek, bunun içindeki çöpleri alacak. Ondan sonra biz gelir kartonları buradan toplarız dostum.
Hadi o zaman Efekan, vakit kaybetmeden diğer evlerin bahçelerine bakalım. Belki de böyle karton çöplerini bahçeye bırakmışlardır. Kimi kimsesi olmayan toplasın diye belki böyle bir şey yapmışlardır. Ya da e, şu malikanelerin olduğu çöpleri mi karıştırsak?
Ne malikanesi oğlum? Bu şehrin en zengini sizin aileniz değil mi? O yüzden sizin evin oraya gidelim. Oradaki çöplerin içinde belki et, tavuk bir şeyler bile vardır. Hadi hadi gidelim hemen.
Doğru söylüyorsun Efekan, yürü gidelim kardeşim. Belki de annemle babam bizi görür de acır. Beni eve aldılar mı, bana para verdiler mi ben seni de bu hayattan kurtarırım, merak etme kardeşim.
Ya arkadaşlar şu halimize bakın. Üstümüz başımız leş gibi. Yemek yemeye de hiçbir şeyimiz yok. Lütfen Alperen ve benim çok zengin olmamı isteyenler hemen bu videoya hızlı hızlı like atsın. Çabuk çabuk arkadaşlar. Ve yorumlara da lütfen para emojisi atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Oh gel Alperen gel, sizin evin önünde de bir dünya çöp varmış. He, ulan bu çöplerin de içi bomboş. Bunları da mı toplamışlar? Kartonlara bakalım.
Keşke bir yerden annemle babam çıksa da bizim halimizi görüp bize acısalar. Belki bizi eve alırlar. Oğlum güzel bir sıcak bir duş alıp uyumak istiyorum artık.
Ya Alperen maalesef burada da bir şey yok kardeşim. Yapacak bir şey yok. He, annenle baban geliyor.
Ne oluyor ulan burada? Ne yapıyorsunuz siz? Alperen, Efekan ne işiniz var burada?
Gördüğün gibi babacım, beni evden kovduğundan beri böyle çöpleri karıştırıyorum. Gördüğün gibi karton toplayıp onları satıp birer parça ekmek almaya çalışıyoruz.
Ah ah canım annem, kıyamam ben sana.
Vallahi ben kıyarım. Benim evimin önünde çöp falan karıştıramazsınız, anlaşıldı mı? Defolun buradan. Alperen benim senin gibi bir oğlum yok. Çabuk evimin önünden defolun.
Hakan amca, hadi beni geçtim, bana kötü davranıyorsunuz belli. Ama o sizin oğlunuz. Onu neden evden kovdun? Lütfen onu evine geri alır mısın?
Sen bu işe karışma ufak kerata seni. Hadi, hadi dedim Efekan, Alperen'i de al buradan defolun. Benim evimin önünde bir daha sizi asla görmeyeceğim.
Sen ne biçim babasın be? Çocuğunu evden kovan baba mı olurmuş? Neyse Efekan, yürü gidelim kardeşim. Bundan sonra bu evin iki yüz metre yakınından bile geçmem. Allah kahretsin ya.
Geçme zaten, defol buradan. Bakalım bir şeyler almışlar mı? He, iyi güzel bir şeyler almamışlar.
Hakan, neden böyle yapıyorsun? O bizim oğlumuz. Onu neden evden kovuyorsun? Lütfen onu geri al.
Hayır dedim hayır. Uzatma yoksa seni de evden kovarım. Şimdi evin içine gir ve bir daha asla ağzından Alperen lafını duymak falan istemiyorum.
Alperen gel kanka, boş ver. Gidelim bizim evin önündeki çöpleri karıştıralım. Belki bizimkiler gece güzel yemek yediyse kalanları çöpe atmıştır. Neyse Alperen gel kardeşim, belki bizim evin orada bir şeyler buluruz. He, ulan bu araba da ne? Babam bu arabayı nasıl almış? Nereden almış? Neyse gel kardeşim. Oğlum şuna bak, devasa büyüklükte.
Gerçekten bayağı iyi arabaymış oğlum. Vallahi babam parayı bulmuş. He, Efekan bu köpek havlarsa baban çıkar oğlum, çabuk çöplere bak sen.
Yok ya, Allah kahretsin, bizim çöpler de bomboş. Dur Rıfkı dur, ağlama oğlum dur.
He, ne oluyor, bu köpek niye havlıyor? Kim var lan orada? He, Efekan senin burada ne işin var? Ne arıyorsun ulan burada, ne arıyorsun? Rıfkı havlamasa duymayacaktım.
Ah Rıfkı ah, bizi ele verdi havlayarak. Şey babacım, kapının önündeki çöpleri karıştırıyorduk. Biliyorsun Alperen'le ben artık karton topluyoruz ve bu şekilde yemek parası kazanmaya çalışıyoruz. Lütfen yardım et, beni eve geri al.
Evet Arda amca, lütfen bize yardım et, şu halimize bak. Küçücük yaştayız, üstümüz başımız leş gibi oldu, okula bile gidemiyoruz. Her yerden böyle karton toplamaya çalışıyoruz. Allah aşkına bize yardım et, kurtar bizi.
Hem babacım böyle bir araba aldığına göre, böyle yeni kıyafetler, güzel kıyafetler giydiğine göre artık zenginleşmişiz. Lütfen baba, beni ve Alperen'i bu hayattan kurtar. Bizi bu çukurun içinden çıkar lütfen, üstümüze başımıza bak.
Evet, artık çok zengin oldum. Hakan Bey'le ortak iş yapıyoruz. Şehirde yeni yeni yüksek binalar dikip inşaat işine başladık. O yüzden de ben çok zenginim. Hakan Bey zaten zengindi ama ben zenginliğime her geçen gün zenginlik katıyorum. Ve senin gibi bir oğlum yok benim Efekan. Hadi defolun evimin önünden. Bir daha sizi burada görmeyeceğim.
Alperen şu işe bak, senin babanla benim babam ortak olmuş. Ulan biri senin baban, biri benim babam. İkisi de bize acımıyor. Bu halimizle bizi sokakta bırakmaya devam ediyor. Yürü gidelim kardeşim yürü. Benim artık senin gibi bir babam yok. Asla beni aramaya çıkma. Asla.
Boş ver Efekan, yürü gidelim kardeşim. İleride bizim değerlerimizi anlayacaklar. Yaşlandıktan sonra göreceğim ben onları. Hadi gidelim kardeşim, biz başımızın çaresine bir şekilde bakarız.
Gel Alperen gel, yine yapayalnız baş başa kaldık kardeşim. Ailemizden hayır yok. Baban şu arabalardan birini sana verseydi şimdi multimilyonerdik.
Boş ver kardeşim, işimize bakalım, benim artık bir babam yok.
Hadi aynen karton toplamaya devam derken uh kartonlara bak.
Lan Efekan, bu kartonlar var ya bize üç günlük yemek çıkarır. Oğlum burada ben şu an var ya on on beş ekmek döner görüyorum. Aşırı iyi, aşırı, hemen toplayalım şunları.
He, şu malikanede oturanlar görüp de bir şey der mi acaba? Neyse Alperen, hızlı hızlı ve dikkatli bir şekilde kartonları toplayıp kaçalım. Hadi kardeşim çabuk, sen arabayı getir, ben hemen şöyle hemen şöyle arkalarından atlayayım. Tamam çok güzel, buradan toplamaya başlayacağım. Lan bu da ne? Oğlum Alperen, kartonların içindeydi, paralar var, paralar var. Allah, üç çanta para var. Alperen kankacığım zengin olduk, zengin olduk, işte bu, milyoner olduk.
Lan Efekan emin misin? Oğlum sahte falan olmasın.
Ne sahtesi oğlum, hasta mısın sen? Gıcır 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 diyor. Şunlara bak şunlara. Kanka kartonları falan boş ver. Karton arabasını da burada bırak. Paraları alıp gidiyoruz.
Allah'ım dualarımızı kabul ettin. Teşekkür ederim Allah'ım. Şimdi bu şehirdeki en güzel evi almaz mıyız? En güzel arabalara binmez miyiz? Ama önce, her şeyden önce hamama gidip üstümüzü başımızı değiştirelim.
Aynen öyle Alperen, aynen öyle kankacığım. Lan sen hala o arabayı taşıyor musun? Bıraksana oğlum, multimilyarder olduk. İyi de beni düşündüren şey, bu paraları buraya hangi enayi attı? Oğlum üç çanta para çöpe atılır mı? Bunu kim neden yapmış olsun?
Ya bize ne kardeşim, yapan yapmış işte. Hadi şu paraları şuradan toplayalım. Acilen buradan tüymemiz lazım. Hadi hemen bir hamama gidip yıkanalım. Şu üstümüzdeki başımızdaki leş koku gitsin artık.
Aynen öyle oğlum, vallahi kimin attığını düşünemeyeceğim. Kim attıysa demek ki birileri alsın diye atmıştır. Allah ondan razı olsun. Hadi kardeşim arabayı bırak, uzayalım buradan hemen. Evet Alperen, işte o özel sipariş olan arabalarımız geldi kardeşim. Nasıl ama, ikisi de birbirinden spor ve markaları Lamborghini.
Yemin ederim seninle zevklerimiz aynı Efekan. Zaten şu sarı arabadan bizde var biliyorsun. Babam o arabayı bana yıllarca kullandırtmadı. O yüzden o araba benim olabilir mi kardeşim? O arabayla özel bir ilgim var o yüzden.
Olsun tabii kankam benim, ayıp ediyorsun. Bu araba da benim olsun, turuncu olan. Oğlum yanıma dünyanın en güzel kızını da attım mı var ya. Oh keyfimden var ya, keyif beğen. Çok zevkli olacak. Hadi kardeşim biraz gazlayalım mı?
Oğlum şuna bak, ben bununla gazlamaya kıyamam. Sıfır, daha içindeki sıfır kokusu duruyor. Bir kilometre bile yol yapılmamış. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Benim arabam mı daha güzel yoksa Efekan'ın turuncu Lamborghini'si mi güzel? Hadi karar verin. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Lamborghini dünyanın en hızlı arabasıdır.
Alperen'inki sarı renkte, benimki turuncu renkte. Biliyorsunuz turuncu benim en sevdiğim renklerden biridir. Ve Lamborghini'ye de aşırı yakışmış. Bakalım yorumlarda en çok benim arabamı mı yoksa Alperen'in arabasını mı beğendiniz?
Hadi o zaman gazlamaya başlayalım kardeşim. Hem de nerede gazlayacağımızı sen çok iyi biliyorsun. Tahmin ettiğimiz yerde değil mi?
Tabii ki de kardeşim, karton topladığımız zamanlarda bize sırtını dönen babalarımızın evlerinin oradan gazlayacağız. Hem de egzoz patlatarak gezeceğiz. Ve artık onlar da anlayacak ki hata yaptıklarını, pişman olduklarını anlayacaklar. Artık babalarımızdan daha zenginiz oğlum. Bu iki arabayı aldık ve üç çanta paradan sadece iki yüz dolar eksildi. Yani biz dünyanın en zengin listesindeyiz artık Alperen. Merak etme, babalarımızın oturduğu evleri bile satın alacağız kardeşim benim.